Merhaba, ben Yunus Sevgane. Bugün sizlerle 2015 yılında gerçekleşen ve o dönemin en büyük siber saldırılarından biri olan Anthem veri ihlalini konuşacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nin dev sağlık sigortası şirketi Anthem, yaklaşık 80 milyon kişinin hassas bilgilerini içeren bir veri ihlaline uğradı. Bu olay, sağlık sektöründe siber güvenliğin ne kadar önemli olduğunu gözler önüne serdi. Anthem'in sistemlerine yapılan saldırıda isimler, doğum tarihleri, sosyal güvenlik numaraları ve gelir bilgileri gibi hassas veriler ele geçirildi. Bu ihlal Anthem'in yanı sıra diğer sağlık sigortası şirketlerinin müşterilerini de etkiledi. Anthem, etkilenen kişilere 2 yıl boyunca ücretsiz kredi izleme ve kimlik hırsızlığı koruma hizmeti sundu, ancak bu yeterli olmadı. Şirket, 115 milyon dolarlık bir toplu dava anlaşması yapmak ve 16 milyon dolar ceza ödemek zorunda kaldı. Bu olay, sağlık sektöründe siber güvenliğin önemini vurgulayan bir dönüm noktası oldu. Şirketler müşterilerinin verilerini korumak için daha sıkı önlemler almaya başladı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sağlık verilerimizin güvenliği konusunda endişeli misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca bu tür konulardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.